Kekeme arkadaşlarımızın içinde bulundukları iki hatalı durum vardır arkadaşlar. Birinci durum beyin okuma hatası. İkinci durum geleceği görme hatası. Arkadaşlarımız konuşmaya başlarken karşısındaki kişinin beynini okumaya başlarlar. Aslında okumak değildir. Kendi zihinlerinde oluşturdukları şeyler, düşüncelerdir bunlar. İşte birazdan ben kekeleyeceğim. Yine benim hakkımda kekeliyor diye kötü düşünecekler. İşte kekeledi diyecekler. İşte yine takıldı diyecekler. İşte takıldım diyecekler. Hep bu düşüncelerin karşıdaki kişinin beyninden geçtiğini düşünür kekeme arkadaşımız ve kendisini zora sokar konuşma sırasında. Dedik ya, bir diğer hata daha var, geleceği görme hatası. Birazdan takılacağım. Ha, şimdi takıldım. Az sonra gelecek şu soruda ben takılabilirim. Karşıdaki kişi şu soruyu sorar, ben takılırım. En iyisi hiç konuşmayayım. En iyisi sesimi keseyim, oturayım, hiç konuşmaya katılmayayım. Çünkü katıldığım zaman böyle düşünecekler. Kekeme diyecekler. Daha konuşamıyor diyecekler. Daha konuşmayı bilmiyor diyecekler. Az sonra takılacağım. Az sonra sıkıntı yaşayacağım. Dilim dolaşacak, boğazım düğümlenecek, göğsüm sıkışacak. Her zaman olduğu gibi yine kekeleyeceğim. Hep bu düşünceler kekeme arkadaşlarımızı sıkıntıya sokan düşüncelerdir arkadaşlar. Bir arkadaşımızın eğitimler sırasında güzel konuşmaya başladığı dönemde ağlayarak anlattığı bir hikaye vardı. Gencecik bir delikanlı. Şöyle demişti: hocam, dolmuşa binerdim. Eğer bizim evin yakınında inen biri olmazsa kekeleyeceğim korkusuyla ve beni küçük görecekler korkusuyla, endişesiyle müsait bir yerde inecek var diyemediğim için bazen son durağa kadar gittiğim olurdu. Birkaç durak önce biri indiğinde onunla beraber inerdim veya birkaç durak sonra biri indiğinde onunla beraber inerdim. Çünkü müsait bir yerde inecek var diyemezdim. Bu dört beş kelimeyi bir araya getiremezdim. Dolmuşun içindeki bayanlar, baylar, şoför, herkes benim hakkımda kötü düşünecek. Bak falanın oğlu da kekemeymiş diyecekler. Bak boyuna posuna bak. Konuşamıyor diyecekler.
İşte şimdi takılacağım. Ya bu kelimeleri söylerken müsait bir yerde inecek var derken takılır da rezil olursam? Bu düşüncelerle ben hiçbir zaman inmek istediğim yerde inemedim demişti arkadaşımız. Şimdi gülümseyerek anlatıyorum çünkü bu arkadaşımız eğitim sonunda bu sorundan kurtuldu. Ne kadar acı bir olay. İnsanın birkaç kelimeyi bir araya getirememesi. Açık yüreklilikle bu hikayeyi bana anlatan arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. Ama bize anlatılmayan acaba ne hikayeler var? Kekeme arkadaşlarımızın, kızlarımızın, gençlerimizin, çocuklarımızın, yetişkinlerimizin acaba bize anlatamadığı hangi hikayeler var? Kekemelik kalıcı bir olay değil arkadaşlar. Eğitimle çözülebilen bir olay. Kendinize bir şans verin, uzman desteğiyle güzel bir eğitim alın ve kekemelikten kalıcı olarak sonsuza kadar kurtulun. Bunun sıkıntılarını ancak ve ancak siz bilebilirsiniz. Kekeme olmayan biri bu sıkıntıları bilemez. Yıllarca bu işin hocalığını yapmış ben bile sizin çektiğiniz sıkıntıları sizler kadar iyi biliyorum dersem yalan olur. Ben sadece sizin nasıl çözüme ulaşacağınızı biliyorum. Yıllardan beri binlerce arkadaşımızla çalışarak bu işin çözülebilir olduğunu gösterdik. Sizlerle de inşallah bir gün bir yerde yolumuz kesişir ve bu sorundan sizi ben veya benim yetiştirdiğim öğrencilerim kurtarırız. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.